Birinci sahne, Çil horozu götürür müyüz? İzleyelim, görelim.
Abi, çil horozu nereye yerleştireceğim?
Bilmiyorum ki Ayşecik. Annem her yere eşyalar doldurmuş.
Şimdi annem gelir, elimizi çabuk tutalım. Çocuklar! Getirin horozu buraya! İstanbul'da horozu ne yapacaksınız?
Çil horozu hiçbir yere bırakmayız. Anneciğim, çil horoz sadece bir horoz değil ki.
Peki ya başka ne?
Sanatçı gibi. Baksana.
Evet anne. Hem çil horoz bizim alarmımız, bizi sabah okul için uyandırıyor.
Evet anne. Hem çil horoz tüm horozlardan daha farklı ötüyor. Öt bakalım çil horoz.
İşte şimdi neden götüreceğinizi anladınız mı? İstanbul'da bu horozla barınamayız. Bizi evimizden kovarlar. Ama anne, zaten İstanbul'a gitmeyi istemiyoruz ki. Biz köyümüzde mutluyuz. Anlaşılıyor Ayşecik, ben kararımı verdim ve İstanbul'a gidiyoruz. İstanbul'a gidiyoruz.
Üzülme Ayşecik. Ne olursa olsa çil horoz bizi İstanbul'dan kurtaracak.
Nasıl yani abicim?
İşte böyle. Öt bakalım çil horoz.
Yasaklarla dolu bir şehir İstanbul.
Nasıl yani? Siz şimdi İstanbul'a mı gidiyorsunuz?
Evet ama köyümü, arkadaşlarımı, okulumu bırakıp gitmek hiç istemiyorum.
Çok yasak varmış İstanbul'da.
Çok.
Bir evde 10 aile birden otururmuş.
Merdiven merdivenmiş evler.
Merdiven merdiven azıcık ayaklarını vursan kızarlarmış. Merdivene ayaklarını vurmak yasakmış.
Evin içinde de oynamak yasakmış. Alt katta oturanlar kızıyormuş.
Her şey yasakmış işte, oynamak bile yasak olduktan sonra. Boş verin kızlar. Nereye giderse gitsin, gelin biz gidelim şimdi şuradan.
Merhaba bayanlar, baylar. Gösteri birazdan başlar. Sahnede bir yıldız var. Oyunculukla aldı Oscar.
Kendisi kibirli biri, dengesiz ama sihirli. Baktı mı kalırsın onda, aklında patlar bir bomba. Bir bildiğimiz var, konuşuyoruz burada. O şimdi Cinderella, özünde Cinderella. Kararlı ama zararlı, hep atarlı bir Moana. Yüzünde maskesiyle gülümsüyor hafifçe. Kıskanırdı görse Mona Lisa. O şimdi Cinderella, özünde Cinderella. Kararlı ama zararlı, hep atarlı bir Moana. Yüzünde maskesiyle gülümsüyor hafifçe. Kıskanırdı görse Mona Lisa.
Yasemin, Yasemin, iyi misin?
Nasıl iyi olabilirim ya? Bütün arkadaşlarımın ortasında rezil oldum.
Aldırış etme Salih Yasemin'i. Şehire giden ilk çocuk sen olacaksın diye kıskanıyorsun. Bilirsin, muhtarın çocukları şımarık olur.
Ben Yasemin'in söylediklerine üzülmüyorum ki.
Peki neden üzülüyorsun?
Köyümden, arkadaşlarımdan, okulumdan, öğretmenimden ayrılacağım için üzülüyorum.
Üzülme, orada da arkadaşlar, öğretmenler var. Onları da seversin.
Hayır işte, benim sevgim o kadar fazla değil.
Bitmez ki sevgi denen şey. Dere suyu gibi akar, akar. Ömür boyu akar. Hep ama hiç bitmez.
Sevgi emekti uçuşan yaprak, boş bir salıncak. Senden başka yok hiç kimse, düşerim dara, içim yara. Gelirim ardı sıra, dön bak bana, yoksan boştur Asya. Gelirim ardı sıra, dön bak bana, yoksan yoktur Asya.
Üçüncü sahne, hep köylü karargahı.
Hazırlanın, İstanbul'a gidiyoruz. Kamera dışarıda
Hazır. Orhan dur çocuğum, düşeceksin.
Düşeyim. Ne olur düşeyim. Bin parça olayım. Parçalarım köyümde kalsın. Ruhum sıkıldıkça okul bahçesindeki arkadaşlarımı seyredeyim.
Vasiyetimdir beni götürsünler doğduğum topraklara.
Beni köyümün yağmurları yıkasınlar, yıkasınlar.
Başucumda bitenleri verenlerden aşıklar koklasınlar.
Beni köyümün yağmurları yıkasınlar, yıkasınlar.
Başucumda bitenleri verenlerden aşıklar koklasınlar.
Deli ya bu çocuk.
Abi beni bekle.
Ay bu Ayşecikmiş. Gözüm yaşla perdelenmiş.
Abi çilozu yerleştirdin mi kamyonete?
Merak etme Ayşecik. Babam görmeden yerleştirdim. Hadi İstanbul'a gidelim.
İstanbul! Sen mi büyüksün yoksa bizim Çiloroz mu?
Dördüncü sahne Çiloz İstanbul'da.
Çocuklar beğendiniz mi yeni evimizi, odalarımızı, koltuklarımızı? Beğendiniz mi? Söyleyin bakalım. Hiç beğenmedik.
Köydeki evimiz bir katlıydı. Buradaki 5, 10 sayamadım doğrusu.
Evet anne, merdivenlerden yürürken ayaklarım yoruldu. Ben küçücük bir kızım. Bu evler hiç bana göre değil. Abartma çocuklar, ne güzel evimizde otururuz işte.
Hanım, sanki Çilor'un sesini duyar gibi oldum. Ah güzel köyüm, şimdiden özlemişsin.
Beş yıllar burada, İstanbul'da.
Oraya bu ne?
Şey babacığım, Çiloroz köyde sıkılır diye getirmiştim.
Demek köyde sıkılır diye getirdin değil mi? Ben onu yapacağım bilirim. Hanım, bir çilli horozu alıp bir çift yapıp afiyet yiyelim.
Hayır anne. Hayır.
Anne lütfen.
Anne hayır.
Horozumu kaçırdılar, damdan dama uçurdular, Pilav pişirdiler. Bili gel, bili gel, bili bili gel gel, çilli de horozu, kar beyazı. Bir sabah kalktım, avluya baktım, aradım taradım, bağırdım çağırdım.
Bili gel gel, çilli de horozum, kar beyazım.
Bir sabah
Baktım avluya baktım, aradım taradım, bağırdım çağırdım. Bili bili gel gel, çilli de horozum, kar beyazım.